Sevgili dostlar merhaba. Malum kuşlarımıza eşe attık. Artık onlara mama ile ve vitaminlerle, genel bakımları ile daha fazla destekleyeceğiz kızışmaları için. Bu arada da kuşlarımıza hem bağışıklık sistemlerini kuvvetlendirmesi için hem de kendilerini serin tutması, mineral açısından yoğun besinlerle beslemeye çalışacağız. Maydanoz bugünkü menümüzde ekstradan göreceğiniz kabak, havuç, pancar. Şöyle göstereyim. Bir tane. Aa, döküldü bile, açıkmış. Ve yumurta kabuğu. Bu yumurta kabuğunun nasıl yapıldığını daha önceki videolarda var. Bir yere koyarız, oradan izlersiniz. Hadi şimdi yavaş yavaş mamaya başlayalım. İlk olarak kabağımızı rendeleyelim. Neden ilk kabağı rendeliyorum? Sulu, daha çok sulu altta en azından yavaş yavaş kendini çeksin. Hadi başlayalım. Evet dostlar, kabağımızı rendeledik. Bu kuşlarımızın hem vücutlarının su ihtiyaçlarını alacak, hem C vitamini açısından da yardımcı olacak, A vitamini açısından yardımcı olacak. Bir de içindeki mineraller açısından bunu kullanmakta fayda var. Şimdi onun üzerine pancarımızı rendeleyelim. Evet, pancarımızı da rendeledik bu şekilde. Pancar zaten anlatmama gerek yok. Kızıştırıcı özelliği çok fazla. Genelde zaten kızıştırmak için pancar ve havuç kullanıyoruz. Her zaman söylediğim gibi kırmızı sebzeleri, meyveleri vermekten çekinmeyin arkadaşlar. Bunlar ayrıyetten de hem de antibiyotik değeri taşıyan, taşıyan ürünlerdir. Hadi şimdi havucumuza geçelim. Havucumuzu da rendeleyelim. Evet dostlar, havucumuzu da rendeledik. Şimdi içerisine maydanoz katacağız. Neden maydanozu katıyoruz? Mineral oranı yüksek olduğu için magnezyum, fosfor, iyot, A vitamini, K vitamini yoğunluklu ağırlık var maydanozda. Ayrıyetten bağışıklık sistemini kuvvetlendirir. Sindirim sistemi içinde oluşan hataları düzeltmeye yarar ve ödem attırıcıdır. Kuşların idrar yollarını, kursakların içerisindeki çeşitli oluşan bakterilerde yararlı geliyor sonuç olarak bunlar. Şimdi mineral hangi ürünlerde bulunur derseniz, mineral yeşil yapraklı ürünlerin, yani sebzelerin hepsinde vardır. Yeşil yapraklı ürünlerde güvenli mamalarınızda kullanabilirsiniz. Şimdi bunu da bir şey yapalım. Ondan sonra yine devam edelim sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar, gördüğünüz gibi şöyle odaklarsa şöyle dokunalım. Evet. Bunları olabildiğince ince bir şekilde kıydık. Mamamızın üzerine şöyle serpelim.
Bu arada çekmemi istediğiniz videolar vesaire ne varsa arkadaşlar bu videonun altına yorum olarak atın. Dilimizin döndüğünce zaten patrondan Göktuğ'dan işe el aldık herhalde bu gidişle. Dilimizin döndüğünce size bilgi veririm. Şimdi ne yapacağız? Kuşlarımızın kalsiyum ihtiyaçları için daha önceden hazırlamış olduğumuz yumurta kabukları. Bununla alakalı videomuz da var arkadaşlar. Nasıl yapıldığını bunu da bir yere koyarım. Şimdi birazcık da ne kadar katacağım buna? Şu kadar bir şey katacağım. Bu yaklaşık on iki kuş için. Ya da bunun hepsini katayım gitsin. Yenisini alalım yapalım. Katıyorum. Evet, yumurta kabuğunu da kattık. Yumurta kabuğunu neden kattık? Çünkü kuşlarımızın kalsiyum ihtiyaçlarını gidermesi. Ayrıyetten biraz da böyle çok ince yapmanıza gerek yok. Onlar şu şekilde de içlerinde var. Onlar kendileri kırarlar zaten. Hem de bir kursaklarında taş vazifesi görsün diye yumurta, çünkü kalsiyumu eksik olan kuşlarda şöyle bir sıkıntılar oluyor. <clears throat> Hem yumurtanın, yani o yaptığı yumurtanın dışı yumuşak oluyor. Bazen hiç dışı oluşmuyor. Ya da doğan kuşların kemik sisteminde sıkıntı çıkıyor. O yüzden kalsiyum önemli arkadaşlar. Bu mutlaka kafesinizde kalamar kemiği veya yumurta kabuğu bulundurmanızda fayda var. Kalamar kemiği bulundurmuyorsanız bile mutlaka mamalarınıza bu şekilde yumurta kabuğu eklemelisiniz. Bunu da fakat aldım. Hadi hemen eşim veya ben, sen iki tane yumurta kırdın, kabuğunu al koy, kullanılmaz. Onun üzeri bakteri kaynıyor. Bunu ilk olarak biz ne yaptık? Yıkadık. Ondan sonra sirkeli suda kaynattık. Sonra fırınladık. Sonra en son kullanım hale getirdik. Hani bu önemli bir şey. Buna dikkat etmemiz lazım. Şimdi yeniden <coughs> kuşlarımızın hem yumurta doluluk oranlarını, kuşlarımızın hem yumurta doluluk oranlarını, hem vücut dirençlerini, hem de neydi ya bu? Heh, tüy yapısını güzelleştirmesi için burada hazırladığımız bir vitamin kompleksimiz var. Bunun içinde ne var dostlar? D vitamini var, C vitamini var, B vitamini var, E vitamini var. D'yi yanlış söyledim dostlar. D vitamini yok. Bu arada belirteyim, sabah yedi buçuk falan ben bu videoyu çekerken hani dedim çekeyim, madem hazırlıyoruz böyle bir video olsun. Kusuruma bakmayın bazı tutuk falan konuşuyorsam. Bunun için de yeniden baştan geçelim. E vitamini var, B vitamini var, C vitamini var. E vitamininde şöyle bir olay var arkadaşlar. E vitamini suda eriyen bir vitamin değildir.
E vitaminini eğer böyle benim gibi yapmadan kullanıyorsanız mutlaka kuş başına dört damla mamaya katacaksınız. Benim gibi kullanıyorsanız böyle şu şekilde sıktık. Bekliyoruz. Şimdi ufak bir karıştıracağız bunu. Bir saniye. Şu şekilde karıştırıyoruz. Sol elle de olmuyor. Bir saniye ben bir karıştırayım. Yeniden geri dönelim. Evet dostlar, karıştırdık. Şimdi tekrardan bir iki cc daha sıkıyorum. Bunu da karıştıracağız. Şimdi de diyorsunuz ki şırınga şırınga adam oraya ilaç sıkıyor. O öyle değil arkadaşlar. Kullanmış olduğum benim şırınga iki cc'lik, yani beşlik şırıngayla bir iki diye düşünün. Bu kadar karışımı biz kaç kuşta kullanacağız? Yaklaşık yirmi beş kuşta ve falan kullanacağız. Şöyle bir yeniden bir tane daha sıkacağım karıştırıp. Evet, karıştırdık. Bunu hazırlarken dikkat etmeniz gereken bir şey yüzde beş dekstroz olacak, yani şeker ilaveli. Bir de son kullanma tarihlerine dikkat edin ki hani alır almaz bitmesin. Mesela bakın bu iki bin yirmi ikinin son kullanma tarihi. Aynı şekilde diğer ilaçları da o şekilde bakarak almanızda fayda var. Şimdi kuş başına bir kaşık gelecek şekilde mamamızı katalım. Yaklaşık bizde bir, bir takıma gelecek şekilde, yanlış söyledim. Yaklaşık bizde on iki takım var. Yani hemen hemen on iki kaşık atacağız. dört oldu. beş oldu. altı oldu. yedi oldu. Neyse dostlar, ben bunu tamamlayayım. Kendinize iyi bakın. İzleyerek ve like atarak bize destek verirseniz mutlu oluruz. Hoşça kalın. Esen kalın.